Evet Rüzgar, uyuyorlar, hazır mısın? Eve gireceğiz. Elimdeki beyaz iksiri Elif'e içirmemiz lazım.
Allah Allah Allah.
İçeride çok sessiz ol, uyanmasınlar. Hadi gel gidiyoruz Rüzgar.
Geliyorum Arda, sessiz ol.
Acaba otuz dokuz kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla çıkarıp suratına kızgın yağ döküp bir de tecavüz edip sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba? İnsanın aklına her şey geliyor.
Arda, evini özledin mi?
Ya Rüzgar yürü, işimiz gücümüz var.
Ne kadar komik.
Yukarıda uyuyorlar. Sessizce gel Rüzgar. İşte buradalar.
Hadi Arda, hızlı ol. İçirsene şu iksiri.
Elif aşkım, seni çok özledim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arda uyanacak şimdi, içirsene şu iksiri.
Hadi Elif, iç şu iksiri, içmen lazım.
Öyle mi?
Hadi lütfen aç ağzını.
Sessiz ol.
Olamaz, uyandı. Ha, ne oluyor?
Sen kimsin lan? Ben Carl Dixon.
Hayır Elif aşkım, içmen lazım, tükürme.
Arda kaçalım.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Neden evimize girdiniz? Elif aşkım, bu iksiri içmen lazım. Sen kime aşkım diyorsun?
Eh sen her şeye karışma be.
Adamı asabını bozma. Agresifim. Kompleksliyim.
Ha, olamaz.
Defol git buradan, yeter. Gidin buradan, bir daha geri dönmeyin, tamam mı? Defolun gidin buradan.
Hadi Arda.
İksir orada kaldı. Başlatma iksirine, çık git evimizden. Yeter. Aa!
Gidelim çabuk Arda, çabuk hızlı ol.
Defolun, bir daha sakın geri dönmeyin. Bir daha sizi burada görmeyeyim. Tamam aşkım, gittiler. Evet Ali, iksiri de burada düşürdüler. Çok iyi oldu aşkım. Bir tanem, aramızı açmaya çalışacaklar. Onlarla savaşmalıyız.
Ben sana demedim mi lan bu mahallenin abisi biz olacağız diye? Biz başka bir şey mi söyledik kardeş? Mahalle şimdi abi görsün.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.